Sevgiler, saygılar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İlk bakış attığımız yeni bir video ile daha karşınızdayım. Funko Fusion diye bir oyun efendim. Bu Funko Pop'ları biliyorsunuz zaten. Onun oyunu gelmiş. Şöyle bir yuva seçelim, başlayalım aynen. Bir tane karakter seç diyor. Ne? Jurassic World şeyleri, karakterleri. 4 tane. Scott Pilgrim 4 tane karakter oradan. Umbrella Akademi'den 4 tane. Masters of the Universe'den 4 tane. Hot Fuzz'dan 4 tane. Thing'den yine aynı şekilde 4 karakter ve Battlestar Galactica'dan da 4 tane karakter. Şöyle Jurassic World'den seçelim. Şu Owen'ı seçelim. Deneme sürümünden faydalanıyorum dostlar. 2 saatlik bir deneme sürümü var. Ben de bu süreyi sizi bilgilendirmek ve oyunu göstermek için kullanmak istedim. İlk bakış videosu çekmek istedim. Biraz şeye benziyor an itibariyle. Lego. Evet. Bir Lego vibe'ı var oyunda. O tarz bir oyun belli ki. Ama güzel gözüküyor. Türkçe bu arada zaten görmüşsünüzdür. Anlamışsınızdır yani. Pardon, üçgene basacağız. Fabrikayı tuhaf mor yaratıklar bastı. Seni içeri hapsettiler. Tamam. Pardon, dur. Kilitleri ateş edeceğim. Beni kurtardığın için çok teşekkür ederim. Rica ederim. Ne demek? İsmini listede göremiyorum. Şurada kutuya... Ha, pardon, burada. Karakter değiştirmek için bu kutuyu kullanabilirsin diyor. Tamam. Hani o az önce 4 tane karakter vardı ya, dilersem değiştirebiliyormuşum. Ama değiştirmeyeceğim. Yani buradan böyle gelip diğer karakterlere geçebiliyormuşum. Güzel. Ya illa değiştirecek misin bana? Tamam. Böyle değiştirebiliyoruz gördüğünüz üzere. Benim Owen gitti işte bak.
Neyse. Aa, geri mi dönmüşler? Öf. Vay, abimiz iyi sıkıyor. Hop, bir dakika bir dakika. Aha, kalk. Güzel, keyifli bir oyuna benziyor. Aha o ya değişti. Ha, kareyle vuruyoruz. Böyle yakın saldırımız var. Nişan alıp ateşlediğimizde bu abimiz böyle pompalı gibi bir şey sıkıyor. Vur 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 vur. İşte bu kadar. Heh, yine geçelim o buna. Tamam. Ne oldu buna? Yaralandı herhalde. Rica ederim. Ne demek? Tekrar teşekkür ederim. Bir gazoz iç. <laughs> Ver bakalım. Ha, dur. Aldım. Kuşana bastım. Kareyle diktim kafaya. Oh, yarasın. Şifa olsun. Tamam, sigortaya ihtiyacımız var. Sandıkları bir kontrol edeceğiz bakalım. Edelim. Aldık bunu. Oyun bu arada Steam'de dostlar 1367 lira. Dolar olarak kaça tekabül ediyor bilemeyeceğim orasını artık, onu siz bakarsınız. PlayStation tarafında 1200 lira. Hemen hemen aynı zaten. Xbox tarafında da neredeyse yarı fiyatı bak, 650 lira. Epic fiyatını göremedim ama orada da aşağı yukarı bu aralıkta bir şey olacaktır. Bir sandık daha var şurada. Tamam, sigortayı aldık buradan. Buraya taktık. Bastık. Yaşasın. Ne bu? Ha, fabrikanın merkezi. Tamam.
Vallahi güzel oyun ya. Böyle dediğim gibi Lego mantığında ilerliyor. Lego oyunları da bu tarz ilerliyor. Lego'dan bence en büyük artısı Lego oyunları Türkçe değil. Bu Türkçe. Yani son çıkan Horizon'ı bilmiyorum Türkçe mi ama bu ne lan? Ha? Neyse. Seninle görüşeceğiz sanırım. Sen burada danışma gibisin. Garip bir şeyler mi oluyor? Mor plazmatik şeyler saldırıyor diyor. Gözlere bak göz. Vay. Kimsin lan sen? Onca yıldan sonra nihayet geldim diyor. Eddie. Tamam. Adı Eddie mi oldu? Taç mı lazım sana? Hangi taç? Ha, o kafasında. Ama ne yapıyorsun lan? Ana, ne yaptın lan tilkiye? Ya oğlum kurtardık biz onu az önce. Oha, Iron Man gibi zırh kuşandı. Kafayla itişirken tacı çekti. Oha. Bin parçaya bölündü taç. Aldı geçirdi kafaya. Ama bizim o tilkinin de oha, yaratığa dönüştü. Burada bize iş düşüyor sanırım.
Aha. Tamam, mor yerlere ne lan bu? Aa, güzel. Aa, şunları alayım hemen. Sanırım buraya bırakacağım. Bunları döveyim de rahatsız etmesinler beni. Hop. Topla topla topla. Hop. 30'a tamamlayacağız. Al. Harika. Hop. Topla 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 topla. Şunu döveyim. Ha. Aa, tamam oldu herhalde. Dur. Bas bas bas. Bastım. Aa, canım yandı. Vay anasını, dur. Şunları bir aradan çıkartalım. İngiliz anahtarıyla mı vuruyorum ben? Vay arkadaş. Tamam dur. Dur dur, şuna saldıralım. Ha bak artık her yerden hasar yiyor. Güzel, saldır saldır saldır. Saldır. Niye geri döndün? Ezsene onu, hazır tacı kafasından al. Vay arkadaş. Bu da yaralandı. Az daha gidiyordu bu da. Tilki gibi. Tilkiye yazık oldu ya. Bu köpecik çok tatlı. Funko Pop. Evet. Beni merak etme. Ufak bir sıyrık. Zavallı Foxo. Az önce ölen tilki. <laughs> Foxo'ya bunu yapan bize neler yapmaz diyor.
Evet, taç kendi özünü birçok farklı parçaya bölmüş. Gördük onu az önce zaten. 1000 parçaya dağıldı. Ondan önce yeterince taç bulmamız lazım. Okey. Önce kendi dünyana dön. Şu taçlardan bul. Anahtarı da al diyor. Tamam. Dağıtırım lan burayı. Dağıtırım lan burayı. Her karakter havada zıplarken kaçınabilir. Hop. Yes. Taktık anahtarı. Buraya geldik. Valla bence güzel, keyifli bir oyun dostlar. İndirimde bulduğunuz takdirde alıp bence gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Eğlenceli bir oyuna benziyor. Lego oyunlarını falan seviyorsanız zaten bu oyun da size keyifli gelecektir. Bakın buralar kapalı. Muhtemelen buralar diğer şeyler olabilir, hikayeler, ama tam bilemiyorum şimdi. Farklı hikayeler de vardı ya karakter seçerken. Geçtik. Ne oluyor şimdi burada? Kendi dünyana ulaşabilirsin. Yanına vinil alamam. O yüzden onları burada senin için saklayacağız. Vinil ne ya? Ya da vinli ne? O ne? Başlat diyelim bakalım ne olacak. Bir görelim kendi dünyamızı da. Sonra bitireceğim bu videoyu dostlar. Güzel bir ilk bakış oldu. Evet, geldik. O ne lan, orada biri geliyor. Usul usul. Oha. Aldı kaçıyor. Vay yavşak. Gözlere bak. Ayda. Dinozoru. Öf. Öf. Bu biraz acıtabilir. Funko Pop'lar çok tatlı ya. Ben hiç almadım tabii, bende yok. Ama birçok çeşidi işte her filmden, diziden görmüş olduğunuz her içeriğin Funko Pop'u var yani. Çok da ilgi görüyorlar. <laughs> Alnının orta yerine yedi. Oh, kafası şeyde kaldı. Dinozorda kaldı. Oha. Bir koca kafa dramı. Aha, gitti kafa. Al kafayı al. Tamam, tam Lego kafası oyun ya. Evet.
Evet, ben burada bitirsem olur dostlar. İlk bakış için bence yeterli. Zaten gördük oyunun hikayesini, ne anlatmak istediğini göstermiş olduk. Bir oyun başı boss fight'ımız da oldu. Keyifli bence, güzeldi. Beğendiyseniz ne mutlu dostlar. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yorum atın, like atın, seviliyorsunuz. Önemli bunlar, biliyorsunuz yani. Bu videolukta, bu ilk bakışlıkta benden bu kadar diyelim. Eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda, başka ilk bakışlarda ve başka canlı yayınlarda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.